Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Ee, T Y T iki bin yirmi bir biyoloji soruları ve A Y T iki bin yirmi bir biyoloji sorularını etüt ettim. Ee, okul kitabında var olan kısımlarını çıkarmaya çalıştım. Yaklaşık on dokuz sorumuz var. on dokuzunun cevabının da okul kitabında cümlesi cümlesine var olduğunu tespit ettim arkadaşlar. Ee, ben kanal olarak e, bütün konuları okul kitabına anlattığım için bütün konular içerisinde e, var olan bilgilerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kısacası E, M E B kitabından ÖSYM soruları sormuş oldu. Yani tutturdum mutturdum demeyeceğim arkadaşlar. M E B kitabından sorular sorulduğu için de e, ben de orayı takip ettiğim için de bütün sorular tutturulmuş oldu. Şimdi M E B kitabı, M E B yayınları dokuzuncu sınıf sayfa kırk iki ile başlayalım. Bakın sayfa kırk ikide e, arkadaşlar nötral yağının e, neyi var? E, reaksiyonu var. Reaksiyonda üç su çıktığı gösteriliyor. Ama hatırlarsanız T Y T sorusunda bir su çıktığından bahsediyordu. üç molekül yağ asidi, bir molekül gliserolün esterleşme tepkimesiyle birleşmesinin cümlesi cümlesine yazmıştı arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar, hemen sizinle diğer soruya geçelim. Diğer soru için de sayfa yüz on bire uçuyoruz. Sayfa yüz on bir, page yüz on bir. Şimdi yüz on bire geldiğimizde ise arkadaşlar hücre zarının yapısında bakın ne diyor. Şu kısmı böyle bir yapalım ben yeşille. Diyor ki arkadaşlar bakın. Çift katlı fosfolipid tabakası esnek olup sürekli hareket halindedir. Ee, öncüllerden birinde fosfolipidin hareket halinde olduğundan e, bahsetmişti arkadaşlar. Ee, devam edelim. Devam edelim. Bakın glikolipid ve glikoproteinlerle ilgili ne demiş arkadaşlar? Bu moleküllerin her hücrede farklı miktar ve dağılımda bulunmasıyla biyokimyasal hücrelerin özgürlüğü sağlanır ve kim, kim, kimliği belirlenir diyor. Yani kısacası bu molekülleri arkadaşlar her hücrede farklı olduğu söyleniyor arkadaşlar. Dikkat edersin. Bakın bu moleküllerin her hücrede farklı miktar ve dağılımda bulunması ama soruda bütün hücrelerde aynı olduğunu söylüyordu. Yine aynı soruda arkadaşlar bütün maddeler kanal proteinlerle geçer diyordu. Ama bakın bu şekilde göreceksiniz ki A yani pasif geçişte arkadaşlar e, fosfolipid tabakadan geçiş olduğunu görüyorsunuz. E, bu sorunun da bütün öncüllerine kadar okul kitabında birebir cevapların olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim. Bu sefer sayfa yüz kırk dörde atlayalım arkadaşlar. yüz kırk dört. Evet, sayfa yüz kırk dörde geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar türün tanımından, sorunun zaten büyük kısmı sınıflandırma ile alakalı olan sorun türün tanımıydı. Bakın ne diyor arkadaşlar? Aynı türdeki tüm bireylerin kromozom sayıları aynıdır. Hatta bu cümlede bir istisna olduğundan bahsetmiştim. Konu anlatım kısmında bal arılarında biraz problem var demiştim. E, soruda aynı cinsteki farklı türlerin kromozom sayısının aynı olduğunu söylüyordu. O şık yanlıştı arkadaşlar.
Yine e, öncüllerden biri şuydu arkadaşlar. Bakın, bir türdeki bütün bireylerin cinsleriyle sınıflandırma basamaklarında bulundurdukları diğer yüksek kategorileri aynıdır. Mesela e, öncüllerden biri bunda bu doğruydu arkadaşlar. Velhasıl kelam, kelam bu soruda arkadaşlar birebir çıktı. Şimdi geçelim onuncu sınıf kitabımıza ve onuncu sınıftaki soruların ne kadar benzer olduğunu görelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde sayfayı bak söyleyeceğim. Evet, anafaz iki kısmına gelelim arkadaşlar. Anafaz iki kısmına gelelim. Yani insan bu kitabı görünce diyor ki ya biz niye o kadar kitaba para verdik ki, yani gidip Konat'ın kitabına para verdik. Yani insan ister istemez bunu merak ediyor yani. Siz de merak ediyorsunuz sanırım. Bence merak edin yani gerçekten de. Sayfa ellilerde olması gerekiyor arkadaşlar. Page elli. Hop. Gel abi bakayım. Evet, mayoz eşeği. Şimdi anafaz iki kısmına gelelim. Oradaki cümleyi okuyalım arkadaşlar. Hemen anafaz iki. Gel bakalım anafaz iki. Anafaz iki. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Şimdi bakın. Saygıdeğer arkadaşlar. Anafaz ikide ne diyor? Cümleyi okuyalım. Diyor ki kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Ayrılan her bir kromatit bu evreden itibaren kromozom olarak adlandırılır. Bu nedenle kromozom sayısı iki katına çıkar. Bu durum geçicidir. Yani ne demek istiyor? Bakın arkadaşlar şimdi grafiğe gelelim. Sayfa altmış üç zannedersem. Evet, sayfa altmış üç. Elle gitmeye gerek yok. Heh, bakın. Şimdi arkadaşlar sayfa altmış üçte okul kitabındaki grafik. Saygıdeğer arkadaşlar bakın. E, kromozom sayısı karyokinezin mesela anafaz safhası diyelim buraya. Anafaz bir. Bak burada anafaz iki olsun arkadaşım. Kromozom sayısının eşit olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ama e, o soruda ne diyordu? Anafaz birde kromozom sayısı anafaz ikideki iki katıdır diyordu. Yani zaten özellikle anafaz bir ve anafaz ikiyi de vermiş. Yani ben soracağım diye soru kendini belli etmiş. Ama aslında geçmiş yıllarda yine sorulmuştu bu soru. Gördüğünüz gibi yine birebir aynı arkadaşlar. Şimdi sayfa yüz otuza gelelim. Yok, yüz yirmiye. Sayfa yüz yirmi page. Sayfa yüz yirmiye bakalım. Bakın okul kitabından bir soru arkadaşlar. Fenotipte bir özelliği gösteren bir soy ağacı aşağıda verilmiş. Bakın arkadaşlar X kromozomu baskın, X kromozomu çekinik, otozomal baskın, otozomal çekinik. Bir şu yoktu arkadaşlar. Geri kalan iki, üç, dört sorulmuştu. Soy ağacı farklıydı. Tipik bütün soru bankalarında olan e, sorular arkadaşlar. Yani okul kitabındaki şu soruyu çözebilen bir öğrencinin o soruyu çözememesi imkansız ötesi. Devam edelim arkadaşlar. Kalıtım sorusu da aynı. Sonra ekolojideki e, meseleye gelelim arkadaşlar. Yani o ekolojideki sorularda ekolojinin genelinde mesela sayfa yüz elli bire bakalım arkadaşlar.
Page yüz elli bir. Okey. Bakın besin ağı besin zincirinin tanımını yapmış arkadaşlar. Besin ağı, besin zinciri nedir? Besin ağı nedir? E, farklı besin zincirleri bir araya gelerek besin ağını oluşturur. Onu söylemiş. Bakın ne diyor? Çok sayıda besin zincirinin bir araya gelerek oluşturdukları yapıya besin ağı denir demiş arkadaşlar. Bunu silip şu kaleme yazsak daha güzel olur. O soruda da besin zinciri, besin ağını bilmeniz isteniyordu arkadaşlar. E, trofik düzeyin ne olduğunu bilmenizi istiyordu arkadaşlar. Trofik düzeyin ne olduğunu bilmeniz gerekiyordu. Bakalım burada trofik düzey anlatılmış mı? Ben anlatıldı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Trofik düzey olduğunu hatırlıyorum. Fitoplankton ve zooplankton ne olduğunu anlatmış. Soruda fitoplankton ve zooplanktonu vermişti size arkadaşlar. Trofik düzey yazıyordu. Şimdi onu arıyorum arkadaşlar. Trofik düzeyi cümlesini kelimesi kelimesini arıyorum. Bir dakika. Evet. Trofik düzeyden bahsetmiş seçeneklerden birinde. Trofik düzeyin ne olduğunu anlatmış burada. Ee, soru zaten hatta şu aşağıda bir de sucul ekosistemden bahsetmiş arkadaşlar. Oraya gelelim bir dakika. Bir de sucul ekosistemden bahsettiğini görün. Bakın burada da sucul ekosistemden fitoplankton, zooplankton, gümüş balığı. Tabi oradaki balıklar biraz farklıydı. Deniz anası vesaire de vardı. Ama soru e, bariz buradan sorulmuştu. Sorunun cevabı da gördüğünüz gibi birebir var arkadaşlar. Şimdi geçelim e, A Y T sorularına. on birinci sınıf kitabına geçelim arkadaşlar. Page otuz iki. Pardon. on birinci sınıf kitabına geçelim değil mi? Page otuz iki. Şimdi ona geldik arkadaşlar. Aa, bakın ne diyor arkadaşlar. Diyor ki endokrin bezler salgıladıkları hormonları bir kanal olmaksızın doğrudan kana verir. Öncülün bir tanesiydi. Hormonlar kan yolu hedef hücreye taşınır. Yine öncüllerden bir tanesiydi. Ee, içeriye bakarsanız arkadaşlar e, hormonların bazılarının e, belli dokulara etkilediği, bazılarının bütün dokuları etkilediği yazıyor. Ama bütün dokuların, e, bütün hormonların bütün dokuları etkilediğine dair bir cümle yazmıyor okul kitabında. Dolayısıyla o öncül yanlıştı. Ee, yine endokrin sistemin e, hormonal sistemden, şey, sinir sisteminden daha hızlı değil, daha yavaş olduğu da e, söyleniyor arkadaşlar. E, bu da bariz bir mevzuydu. Geçelim. Bu sorunun cevabı da vardı zaten. Evet, destek hareketteki mevzuya geçelim. yetmiş dört arkadaşlar. Page yetmiş dört. Yani soru Huxley'in kayın iplikleri hipoteziydi. Kimler kasılır, kimler gevşer? Aktin ve miyozinin boyu değişmez. İşte A bandı değişmez. A bandı değişmemesi miyozinin boyunun değişmemesi manasına geliyor arkadaşlar aslına bakarsanız. Sonra şu iki grafik arasındaki farka bakarsanız arkadaşlar, e, aktinin boyunun da değişmemiş olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Aktin miyozinin boyu değişmez. Orada değişir diyordu zannedersem soruda. E, her neyse sorunun cevabı burada yine var. Şimdi geçelim diğer soruya arkadaşlar. Sayfa sayfasını göremedim ama direkt gelelim bakalım yani. Evet. Direkt geçelim. Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi kalp kısmına, dolaşım sistemi kısmına geçelim. Gel bakalım dolaşım sistemi, sen de gel. Şimdi dolaşım sistemine geçtiğimizde ise sorunun yine cevabının birebir cümlesini göreceksiniz. Oraya da bir geçelim. Sindirim sisteminden soru çıkmadı. İlginç bir durum. Kocaman sindirim sistemini boşu boşuna anlattık. Boşu boşuna dinlediniz gibi olmuş oldu. Bu da biyolojideki kapsam geçerliliğinin ne kadar az olduğunu bize gösteriyor. Ee, keşke soru sorulsaydı. Yani ekolojiden soracağım bir soruyu sindirim sisteminden sorsaydım, değil mi? Olması gereken oydu ama yapmamışlar. Bakın arkadaşlar, şurada ne diyor? Hemen altını çizelim. Yine okul kitabından bir sayfa. Otonom sinirlerden, vagus sinirinden salgılanan asetilkolin kalbin impuls oluşturma ritmini yavaşlatır. Yani kalp çalışmasını yavaşlatır. Ama adrenalin, noradrenalin ve tiroksin hormonu kalbin çalışmasını hızlandırır. Bu da birebir çıkmış arkadaşlar. Şimdi geçelim sayfa yüz kırk ikiye. Sayfa yüz kırk iki, yüz kırk iki gel abi. Sayfa yüz kırk ikide bakın arkadaşlar ne diyor? Oksijen ve karbondioksit gerek dış solunum gerekse iç solunumda kısmi basınç farklılıklarından difüzyona uğrar. Yani oksijen ve karbondioksitin taşınmasında enerji harcanmadığını söylüyor. E, difüzyon konusunu hatırlayacaksanız dokuzuncu sınıfta difüzyonla e, madde alışverişinin bir sınırı vardır. Yani mesela A ortamından B ortamına difüzyonla madde enerji harcanmaksızın e, eşitleninceye kadar geçer veya e, basıncın etkisi kadar geçebilir. Yani yüzde yüz geçmesi imkansızdır arkadaşlar. E, difüzyonla pasif geçişte. E, dolayısıyla alveollerde oksijen gazı kalacak. E, nefes verirken de alveoldeki oksijen e, dışarı geri verilmiş olacak. E, dolayısıyla arkadaşlar nefes verirken sadece karbondioksit değil oksijen de verilir. Hatta e, aldığımız havadaki e, azot gazı dahi verilebilir sevgili arkadaşlar. Su buharı verilebilir. Sadece oksijen verilir kısmı biraz e, yanlış olmuş. Bu şıkta birebir cevaplarda vardı. Sayfa iki yüz ikiye geçelim. Page iki yüz iki. Ekolojideki sorumuz arkadaşlar. E, simbiyotik ilişkiler. Yani amensalizm, mutualizm ve kommensalizm. Şu üçünden örnekler vardı. Hatta amensalizmin örneğini bile birebir almışlar. Bakın ben size amensalizmin örneğini göstereyim arkadaşlar. Gel amensalizm. Bakın. Gelecek. Sabırlı olalım arkadaşlar. Kurbağamız gördük. Bakın sınavda verilen örnek amensalizm. Mandalar bu durumdan etkilenmezken bitki ve böcekler zarar görür. Bakın mandalar otlamak için gezdikleri sırada attıkları adımlarla bitki ve böcekleri ezebilir. Yani burada birebir cevap aynen verilmiş arkadaşlar. Yani kısacası soru birebir aynı. Geçelim sayfa iki yüz yirmi bir arkadaşlar. Yine bir ekoloji sorusu. Bizi şaşırtacak sayıda ekoloji sorusu var.
Sayfa iki yüz yirmide hayatta kalma eğrileri var. Bu eğri tanıdık gelmiştir size mutlaka arkadaşlar. Bakın. Bu eğrilerin üçünün de aynı olduğu bir eğri var. Bakın arkadaşlar. Yani direkt birebir yine okul kitabından sormuş. Bak, tip bir eğrisi ergin dönemde yüksek hayatta kalma oranına sahip popülasyon ifade eder. Yaşlılıkta ölmeyi gösteriyor. E, tip bir. İşte tip iki. Tip ikide nedir? Ölüm oranı sabit olduğu eğri. Yine cümleler birebir aynı. Tip üçte ise nedir arkadaşlar yine? E, ergin ve e, gençlik döneminde daha çok ölüm var. Tip üç eğrisinde de. Bu soruda birebir soruldu. Hatta ben bu soruyu denemelerin birinde sordum. E, aynısını. E, soru tutturmadım ama okul kitabında zaten var arkadaşlar. Bu da birebir çıkmış. Teşekkür ediyoruz soranlardan. E, şimdi on ikinci sınıf kitabına geçelim arkadaşlar. Sayfa on ikinci sınıf kitabına geçtik. Evet, sayfa page otuz sekiz. Bakın arkadaşlar yine adamlar birebir sormuşlar. Bakın belki var ya kodonlar bile tutmuş olabilir. Bakın ne diyor arkadaşlar. Diyor ki amino asitlerin birden fazla kodon tarafından şifrelenebilmesinin canlının olası mutasyonlara karşı koruyan önemli bir mekanizmadır. Bugünkü soruda bunu sormuşlardı size. Örneğin serin amino asitini şifreleyen kodonlar m R N A'da U C, U C C, U C A, U C G, A G U, A G C'dir. D N A'da A G A kodonuna sahip bir genden sentezlenen m R N A U C kodonunu taşır. Bu kodon serin amino asitini kodlar. Örneğin gende meydana gelen bir mutasyon sonucu A G A kodonu A G G kodonuna dönüşmüşse bu durumda genden sentezlenen m R N A'daki kodon da U C C olmuştur. Mutasyon sonucu değişen m R N A kodonu yine serin amino asitini şifrelediği için protein sentezi sırasında herhangi bir aksaklık ortaya çıkmamıştır. Yani canlıda bu mutasyon etkisini gösterememiştir. Soruyu birebir buradan sormuşlar. Yine aynısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, geçelim diğer D N A sorusuna. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmayacak derecede aynı şeyler sorulmuş. Yani maalesef ben çok söylerim, okul kitabından birebir soruyorlar. Yani harbiden birebir soruyorlar. Çalışıp rahatlıkla yapabileceğiniz sorulardı arkadaşlar. Bakın sayfa yirmi beş arkadaşlar ne diyor? Bakın yine birebir sorulmuş. Diyor ki arkadaşlar G C A T büyük bir ise diyor. Yani G C yani guanisitozin oranı A T adenin timinden büyükse diyor. Bu sarmalın fiziksel olarak daha dayanıklı olmasını sağlar. D N A'nın iki ipliğini birbirine ayırmak için gereken olan ısı miktarı daha yüksek olur. Birebir aynısını sormuşlar ek bilgi kısmından arkadaşlar. Yine birebir tutturulmuş bir soru. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. E, M E B kitabı yine soru tutturmuş. Bunları başka kitaplarda görseniz sabahtan akşama kadar reklam yaparlar arkadaşlar. Sayfa şöyle altmışlara bir gidelim bakalım ne varmış altmışlarda.
altmışta geçelim. Page seksene gelelim bakalım. Heh, fotosenteze doğru bir gelelim arkadaşlar. Şimdi fotosentez sorusu da birebir aynısı çıktı. Yine cümlesi cümlesine aynısını sordular arkadaşlar. Soruyu görünce anlayacaksınız fotosentezde. Sayfayı şöyle çekelim bir dakika. Bakın geldik. Gel gel gel, kaçma kaçma gel. Bakın arkadaşlar. Bismillah. Bakın ne diyor? Diyor ki fotosentezde karbon kaynağı sadece karbondioksittir ancak hidrojen kaynakları farklılık gösterebilir. Bitkiler ve bazı bakteriler suyu hidrojen kaynağı olarak kullanırken bazı fotosentetik bakteriler hidrojen sülfürü hidrojen kaynağı olarak kullanmaktadır. Hidrojen kaynağı değiştikçe atmosfere verilen yan ürünler de değişmektedir. Adamlar birebir cümleyi bile buradan almışlar. Bir soru daha tuttu. Hepsi tuttu yani, bir soru daha tutmadı da. yüz sekize geçelim. Sayfa yüz sekiz arkadaşlar. yüz sekiz. Bakın arkadaşlar Krebs döngüsünde e, Krebs döngüsünde F A D'dan F A D H iki oluşumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten F A D'dan F A D H iki oluşumu e, F A D H iki'nin üretilmesidir. Ki zaten burada da ek bilgi olarak bir daha vermiş arkadaşlar. Yine birebir sormuşlar. Geçelim e, bitkisel dokulardaki sorulara. Sayfa yok. Bitkisel dokulardaki sorulara geçelim. Evet, sayfa yüz elliye gelelim. Bitkisel dokular. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sayfa yüz yetmiş diyelim. Bakalım nereye gelecek. Hah. Biraz fazla gittik. Şimdi ksileme doğru bir gidelim arkadaşlar. Sayfa yüz altmış diyelim. Sayfa yüz elli. Heh. Evet, ksileme girelim. Gel ksilem. Senden bize bir umut var ksilem. Yani yine iki sene üst üste, yani iki bin on dokuzda iki bin yirmide sormamıştı. iki bin on dokuzda ve iki bin yirmi birde iki sene üst üste ksilemden soru gelmiş oluyor bu. Bu yani ilginçtir. Şu kök enine kesini falan hiç sormamışlar. Keşke sorsalardı arkadaşlar. İyi olurdu sizin için. Gel bakalım ksilem. Hop kaçma. Gel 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 gel. Bakın bakın arkadaşlar. İlk cümleye bakın arkadaşlar. Şu ikinci paragrafın ilk cümlesi. Ne diyor bakın arkadaşlar. Ksilemde madde iletimi gerçekleşirken enerji harcanmaz. Adamlar bunu sormuş yani. Enerji harcanır demiş. Aktif taşımayla olur demiş. Yanılmış. Bu soru da gitti. Sayfa yüz yetmiş altıya bakalım. Tutturdukları bir soruya daha bakalım. Sayfa yüz yetmiş altı. Arkadaşlar. Bakın sayfa yüz yetmiş altıda ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın şöyle göreceksiniz. Yani mikrospor bir megaspor kısmına bakalım bir dakika. Evet. Bakın arkadaşlar megaspordan e, antipod çekirdekten sinyal çekirdekler yumurta nasıl oluşuyor? üç tane mitoz oluşuyor. Yani kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez. Adamlar yine soru tutturmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, M E B kitabı e, bütün soruları birebir e, almış. E, Yani bu noktada sene ben dört senedir beş senedir bütün öğrencilere sürekli bir şekilde uyardığım nokta bu. Yani gidip de başka kitaplara para verip kendinizi heder etmeyin demişimdir. Şu an internet ortamında, YouTube'da her yerde ben soru tutturdum, ben şunları tutturdum, bakın aynısını tutturdum, işte soruları tutturdum videoları geziyor. Yani soruların hepsini M E B kitabı tutturdu arkadaşlar. Yani M E B kitabını takip eden herkes de soruları çok rahat çözmüştür. Hatta şunu söyleyebilirim. ÖSYM bence çok da hafif sormuş. Bunların daha ağırlarını dahi M E B kitabından ders takip eden öğrenciler çok rahat çözebilirdi. E, neticede soruları M E B kitabı tutturduğu için ben de tutturmuş oldum. Evet arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diyorum. Allah'a emanet olun.